Hoş geldin Kahraman. Ben de seni bekliyordum.
Şoförü nerede?
Ne bileyim.
Nereye yolladın? İzne mi yolladın? Bir yere mi gönderdin?
Bilmiyorum dedim Kahraman. Kovdum çünkü. Hatta Kıymet Hanım'a da söyledim. Konaktan birisini yolladı. İhtiyacım olunca onunla gidip geliyorum.
Ne zaman kovdun?
Birkaç gün oldu galiba.
Neden kovdun peki?
Ya ne bu Kahraman? Sorgu mu?
Neden kovdun?
Densizlik yaptı, yolladım. Oldu mu? Neden bu kadar soruyorsun?
Kimin nesiymiş bu herif? Elif'i nereden tanır?
Nereden bileyim? Birkaç ay oldu işe başlayalı. İşe başvurdu, ben de aldım. Çok da sorgulamadım yani.
Bu şoför işi nereden çıktı? Sen araba kullanmayı seversin.
Artık sevmiyorum. İstanbul trafiğiyle boğuşmak istemiyorum. Ha, şoförü almak suç mu oldu?
Tamam tamam.
Sen yorulmuşsun Kahraman, dinlen bence.
İyiyim ben.
Tabii tabii tamam. Başlasın ekim. Tohumlar hazır, toprak hazır. Bir saate arazide buluşalım.
Aa, Defneciğim hoş geldin. Ah, ben de Defne nerede kaldı diyordum.
Bilseydim beni bu kadar düşündün daha erken gelirdim Şükran.
Neyse canım, görüldüğü üzere seni burada ilgilendiren hiç kimse yok. Kahraman da nerede kim bilir. Toprak bebek yukarıda ilgini alakanı bekliyor. Aha tabii, Kıymet Hanım ve Meryem'den fırsat kalırsa. El kadar bebeğe on kişi birden bakacaklar neredeyse. Hadi canım sen zaman kaybetme.
Bırak Şükran, ne yaparlarsa yapsınlar.
Aman Yakup ne yapayım? Hoşuma gidiyor uğraşmak. Hem ben malımı biliyorum biliyor musun? Şimdi Defne bir yolunu bulup kahramana yanaşmaya çalışıyor. Kurnaz, sevimli olmaya çalışıyor. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Onun toprak bebek zerre kadar umurunda değil. Tek derdi kahramanı tavlamak.
Bırak şimdi bunları, sana bir müjdem var.
Ne oldu?
Tohumlar toprakla buluşuyor.
Ya Yakup bak emin miyiz?
Adım kadar hem de. Korkma hayatım, güven kocana.
Nerede kaldı baban Toprak? Hı? Nerede kaldı? Şimdi uyudu. Ben de seni arayacaktım.
Sağ ol Defne.
Ben gideyim.
Defne, dur gitme. Bu İbrahim'in ailesi nerede yaşar biliyor musun? Bir akrabası falan var mı?
Ben sana her şeyi anlattım Kahraman. Hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Sen neden birini işe alırken bana sormuyorsun? En azından araştırırdık. Kim kimsesi var mı yok mu? Adam tekin biri değil.
Nereden bilebilirdim Kahraman?
Defne, benim bu adamı bulmam lazım. Acilen bulmam lazım.
Bu konuda sana yardımcı olamayacağım. Gerçekten çok üzgünüm.
Sağ ol.
İyi geceler.